Herkese merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için yakışıklı oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan'ın en güzel görüntüleriyle geldim arkadaşlar. Emanet dizisinin setinin kamera arkası görüntüleri gelmeye devam ediyor. Eğlence dolu setin en güzel görüntülerini sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izlemeye devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Gerçek hayatta Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan arasında aşk dedikoduları artmaya devam ediyor arkadaşlar. Acaba konuşulanlar doğru mu diye hepimizin merak ettiği bu özel konunun umarım yakınlarda e, açıklaması olur ve bu özel ve güzel kareleri sizler için yepyeni görüntülerle hazırlamaya devam ederim arkadaşlar. Sizler de Ortaya Karışık kanalımı desteklemeye devam edin. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.